Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ömer dizisinde Tahir'i yeni bölümde zor bir süreç bekliyor arkadaşlar. Yeni bölüm fragmanında da gördüğümüz kadarıyla Tahir tam karısıyla arayı düzelttim, barışacağım derken arkadaşlar bu sefer de Nilüfer onun kızı olduğu ortaya çıkıyor arkadaşlar. Vicdan Ömer'e açıkladı. Ömer ise hiç olmadık yerde karısının olduğu yerde arkadaşlar gidip Nilüfer senin kızınmış demesi bizleri zaten hayrete düşürdü arkadaşlar. Zaten aralarında tartışma geçen çift bir de bu olayı öğrendikten sonra bakalım Tahir'in karısı evi terk edecek mi arkadaşlar? Büyük bir ihtimalle zaten zor duruyor. Bu sefer de tamamen gider diye düşünüyoruz arkadaşlar. Tahir'in kızı yani Songül'den olan kızı arkadaşlar tehlikede olduğunu gördük fragmanda. Umarız ki arkadaşlar başına kötü bir olay gelmez arkadaşlar. Anladığımız kadarıyla önümüzdeki bölümlerde Tahir'i zor bir süreç bekliyor arkadaşlar. Tabii ki de burada Tahir'in en büyük destekçisi babası Reşat ve Ömer olacak arkadaşlar. Bakalım bu zorlukların üstesinden gelebilecekler mi? Tüm detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Ömer dizisi hiç bitmesin, devam etsin. İsteyenler kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.